Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi dört Türkiye'nin altıncı haftasının sonuna geldik ve altıncı haftanın sonunda MasterChef'e kim veda edecek? Bu videoda bunu sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Ondan önce bu haftanın adaylarını hatırlamak istersek bildiğiniz üzere altı aday kırmızı takımdan çıktı ve mavi takım üstünlüğüyle bitti. Bu haftanın kırmızı takım adayları Kaan, Nevzat, Akın, Beril, Ayşe ve Erim olurken mavi takımdan aday olan tek yarışmacı dün akşam yani son aday yedinci isim Hakan oldu. Sizler videonun devamını izlemeden önce kimin ilk turdan çıkacağını ve yukarıya gideceğini düşünüyorsunuz? Ve sizce bu akşamın sonunda MasterChef'e kim veda eder? Tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum. Fragmana baktığımızda Beril ve Erim'in Akın'a karşı bir isyanının olduğunu görüyoruz. Sizler burada Berim ve Beril ve Erim'e hak veriyor musunuz yoksa sizce Akın mı haklı? Açıkçası ilk hafta Beril'in, ilk hafta değil önceki haftalarda Beril'in kaptan olduğu dönemde Muratcan ikide sıfır yapmıştı fakat Beril Muratcan'ın yerine Akın'ı potaya göndermişti ve ben burada Erim'le işim yok fakat Beril'in tamamen haksız olduğunu ve Akın'a bu konuda bir şey söyleme hakkına sahip olmadığını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu akşamın konseptine geldiğimizde ise yarışmacılar üzüm ile çeşitli yemekler yani yaratıcı tabaklar çıkarmaya çalışacaklar. En iyi tabağı çıkaran üç yarışmacı yanlış hatırlamıyorsam yukarıya çıkacak ve elenmekten kendini kurtaracak. Geriye kalan dört yarışmacı arasında tekrardan mücadele devam edecek. Ve bu dört yarışmacıdan en kötü yemeği yapan, şef tabağını en kötü şekilde çıkaran yarışmacı MasterChef'in altıncı haftasında veda eden isim olacak. Peki bu isim kim olur? Fragmana baktığımızda Hakan ve Ayşe'nin zorlu ürünler seçtiğini ve eğer o tabağı çıkarabilirlerse ben şeflerden bayağı övgü alacaklarını düşünüyorum. Fakat bu isimlerden bir tanesinin ben bu ürünü çıkarmay- çıkaramayacağını düşünüyorum. O isim de Hakan. Bu yüzden bence Hakan ikinci tura kalacaktır. Fakat Ayşe'nin geçme ihtimali çok fazla. Çünkü el lezzeti de çok iyi. Eğer Ayşe geçerse geriye kalan iki yarışmacı da ben Nevzat'la Kaan olacağını düşünüyorum ve Nevzat'la Kaan'ın elenme ihtimalinin bu hafta olmadığını düşünüyorum. Yani son tura kimler kalır? Akın, Beril, Hakan ve Erim son tura kalır ve eleme bu isimler arasında yaşanır. Fakat ben Beril'in de bir şekilde bu potadan çıkacağını ve elemenin geriye kalan üç erkek yarışmacı yani Akın, Hakan ve Erim arasında olacağını düşünüyorum. Erim birazcık tecrübesiz. Bu yüzden ben Erim'in elenme ihtimalinin fazla olduğunu düşünüyorum ve önceden pota görmemiş bir yarışmacı yani ikinci tura kalmamış bir isim Hakan var. Ben bu hafta elemenin Hakan ve Erim arasında geçeceğini ve Akın'ın da bir şekilde kendini bu potadan kurtulacağını, kurtaracağını düşünüyorum. Peki Erim'le Hakan arasında hangisinin elenme ihtimali daha fazla? Hakan eğer panik olursa gördüğümüz gibi ilk haftalarda hiç tabak çıkaramıyordu. Ve o yüzden Hakan'ın eleneceğini düşünüyorum. Fakat eğer kendini kontrol edebilirse ben Erim'in veda eden isim olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Eğer tahmin ettiğim gibi sona Erim ve Hakan kalırsa kimin elenmesini istersiniz? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.